Hoş geldin Paşazade.
Hoş bulduk. Adres verip buluşalım deyince merak ettim.
Büroyu ilk sen gör istedim. Geç otur.
Ne bürosu?
Hukuka yeniden geri döndüğüme göre bir büro gerekiyordu, öyle değil mi Paşazade?
Sen hakikaten ciddisin Orhan.
Evet, hem de çok ciddiyim. Benim senden bir istirhamım olacak Paşazade.
Tabii, nedir?
Biliyorsun uzun yıllardır Adana'da değilim. Pek çok fabrika açılmış, cemiyete yeni yeni isimler katılmış. Bu isimlerin hepsiyle tanışmak isterim. Senin de tanımadığın kimse yoktur azizim. Bir açılış yapmayı düşünüyorum. Bana bu konuda yardımcı olursan sana müteşekkir olurum.
Ne demek, memnuniyetle. Hiç merak etme. Adana'nın tüm ileri gelenleri bu açılışta olacak.
Teşekkür ederim.
Ama ben sadece Serap Hanım'ın avukatlığını üstlendiğini zannediyordum. Neticede avukatlıktan kazanacağım paraya ihtiyacın yok. Açıkçası bu büroyu açmana şaşırdım.
Mesele para meselesi değil Paşazade. Sen de biliyorsun. Çalışmayınca kendimi işe yaramaz hissediyorum doğrusu. Biliyorsun, yıllar önce Ankara'ya giderken büyük hayallerim vardı. Demokrat Parti'den milletvekili olduğumda bu hayallerin tamamına kavuştuğumu sanmıştım. Ama politika denilen bataklık çok yüzlülük gerektiriyor. Bütün inancımı yitirdim. Aldığım hukuk nosyonunu ben de hizmet için kullanacağım.
Anlaşılan hiç değişmemişsin Orhan. Hep aynı idealizm.
Çok değiştim Paşazade. Çok. Artık büyük hedeflerim yok.
Anlaşılan zevk için dava alacaksın ha, öyle mi?
Öyle de denilebilir.
Bakalım Seher ne diyecek bu işe? Bu hafta geliyor değil mi?
Henüz kesin bir şey söylemedi. Açıkçası bilmiyorum.
Pakize ben şimdi belediyeye gidiyorum. Bu nikah memuruyla görüşeceğim. Muhsin Usta'nın ahbabıymış. Adama rica edeceğim. Gelsin burada kıysın nikah ha?
Tamam, iyi git konuş. Ama çok geç kalma tamam mı? Bak daha yapacak bir sürü iş var.
Ya tamam kızım sen merak etme. Bir de ben bir yere uğrayacağım bu nikah şekeri için tamam?
Tamam. Hii, ne yapıyorsun Ramazan? Ayıp.
Ne ayıp ya? 2 gün sonra sen benim nikahlı karım değil misin ya?
Olsun yine de ayıp. El alem eşek.
Güllü torunumu getirdi bana. Güllü torunumu getirdi.
Güllü kızım. Torunun nerede?
Ne var? Ne istiyorsun?
Pakize'yi görmeye geldim.
Allah Allah. Pakize'yi görecekmiş. Beni çitlikten kovarken iyiydi ama. Ha? Bizim seninle konuşacak hiçbir şeyimiz yok.
Pakize, seninle konuşacaklarım var.
Pakize'nin seninle konuşacak hiçbir şeyi yok. Git buradan.
Bu kadar mı nefret ediyorsun benden?
Sen olsan seni sever miydin? Hı?
Affedersiniz, hata ettim gelmekle.
Güllü. Gitme. Geç içeri hadi.
Pakize, kızım ne yapıyorsun sen?
Evime gelen misafiri kovamam ben Ramazan. Hadi sen git işleri hallet. Akşama görüşürüz. Hadi Ramazan.
Allah Allah.
Neden geldin?
Evleneceğini duydum. Eğer benim gelinliğimi giyersen çok mutlu olurum. Gerçi bana mutluluk getirmedi ama sana getirmesini dilerim.
Hani biz arkadaş değildik? Unuttun mu?
Unutmadım. Ama unutmak istiyorum Pakize. Bu dünyadaki tek sırdaşım, arkadaşım, kendimden bildiğim tek insandın. Senin kalbini çok kırdım Pakize. Senden çok özür dilerim. Eğer bu hediyeyi kabul edip giyersen çok mutlu olurum. Ama etmezsen de anlarım Pakize.
Madem bu kadar istiyorsun.
İstemez miyim hiç? Kabul ediyor musun ha? Giyecek misin?
Giyeceğim tabii.
Pakize. Güllü. Seni o kadar çok özledim ki. Çok yalnızım.
Kız Güllü.
Kız Pakize. Beni affedebilecek misin?
Ettim bile. O kadar çok özledim ki seni. Güllü.
Bakalım mı? Bakalım. Ay çok güzelmiş. Denesem mi acaba? Ha? Dene dene.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.